Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 5 oynuyoruz. Ben Burak. Yanımda kim var? Yanımda kim var? Sürpriz bir isim var.
Ben varım. Hey.
<laughs> Kim var? Adın ne senin ya?
Benim adım Batuhan.
Adı Batuhan mı?
Ha maalesef.
Maalesef. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte makara yapacağız. Gülebilecek miyiz? Göreceğiz. Bizim araba niye bu kadar parlıyor lan? Bir dakika dur, bir saniye. Bir saniye bas. Frene bas. Şimdi göreve gidelim. Bir de üstünden ben geçeyim. Geçtim. Aferin. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Çok da yeah. Evet. Evet. Evet abi. Alalım abi onu. Düğün bizim. Oğlan bizim.
7 FPS, 4 FPS.
Ufak bir problem var. Hemen çözüp geliyorum arkadaşlar. Evet. Geri geldik. Evet. Geldik. Nereye geldik biz ama? Abi arabaya bak. Bu araba manyak bir şey ha. Sürpriziniz bu muydu lan bana? Bu yapılır mı lan bana? Kırma camı. Nasıl alacağım ben bunu?
Bilmiyorum.
Vursana oğlum. Vur. Aç lan, vursana lan. Lan vur lan. Vurmuyor. Nasıl yapacağız?
Öbür araba ya.
Buna mı bineyim? Buna niye bineyim lan?
Bu araba kimin ya? Bunun önü kırılmış, bir şey olmuş.
Bu benim arabam oğlum.
Ne?
Bu benim arabam.
Ha.
Ne yapacağım lan ben şimdi? Buraya niye geldim?
Ne bileyim, kapısını kırmaya çalış, bir şeyler yap.
Ha, silah yapsam. Artık aç be kardeşim. Sen misin lan açılmayan? Komple tararım lan seni. Tararım lan seni komple. Tararım lan. Sen kime binmiyorsun lan? He? Sen kime binmiyorsun lan? Keserim ulan sizi. Şimdi. Arabam yanıyor. Evet, arabam yanıyor. Kaç. Benim arabam niye yanıyor? Benim arabam da patladı. Patladı. Evet, evet, evet.
Allah sanat.
Bir saniye, bir saniye. Uf. Tamam ya. Video çekiyorum oğlum, hadi ya. Kapat ya. Kapat. Ne oldu? Efendim.
Evet bizde Batuhan. Dur telefon reklamı yapacağım bir saniye. Bir saniye. Tamam hadi görüşürüz. Kamera da çekiyor ha. Dur. Telefon reklamı yap. Bir saniye. Kamera nerede ya? Dur. Kamerayı bulamıyorum ya. Tamam hadi görüşürüz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aha bir araba daha. Bir araba daha. Buradan nereye kaçalım abi? Bunun üstü açık mı kapalı mı? Nasıl bir şey lan bu? L'ye gitmeyeceğim abi. Direkt buradan eve kaçacağım amına koyayım. Yanla yanla bu arabayla bile yanlıyoruz lan. Nasıl bir insanız lan? Üstü de açık arabanın ha.
Interest rates only 33.4%.
Ha buradan girmeyelim zaten aynı yer. Ha bu arkadan çıkabiliriz. Evet buradan çıkabiliriz. Atlayabilir miyiz? Atladık. Büyük başarı.
I gotta train your ass to use the John Chop. That's a big ass pile of shit. Walk time, little homie. Come on. Get out of here, Chop. Back home. Let's roll, little homie. Come on. Chop, we walk. Go home, Chop. Let's hit the pavement. Come on. Come here, Chopper.
Aferin benle gel hep öyle. Hep böyle ol.
That's like you interrupted my menopause.
Neredesin lan karı? Neredesin? Neredesin karı? Seni özledim lan. Ha buradaymış. Ya ben de diyorum ki arkadaş bu zalatalıklar neden bitiyor? Sen bunu alıp alıp suratını mı sürüyorsun? Vursana lan şuna.
Well, if it isn't my favorite slash only blood relative.
Ya git buradan ya. İzin versen geçeceğim. Gel. İzin de vermez anasını. Açmış da şeyde. Elektrik faturası da geliyor. Hadi hadi bakalım. Ha. İyi hadi. Hadi ben çıkıyorum, hadi görüşürüz. Benim köpeğim nerede?
Boy, you drive me sick with work.
Köpeğimi gezdireceğim biraz. Köpeğim neredesin? Nereye gittin lan? Gelsene lan buraya.
Come on, boy.
Hadi gel benimle.
Chop, man. Come on.
Shop me, come on. Binebilecek misin arkama?
Boy, follow the bike.
Bin bakayım arkama.
Köpeği peşime taktım da motorumun arkasına binmiyor. Gel o zaman yürüyerek gidelim. At maskeyi de. At kaskı. Köpeğe istediğimi saldırttırabiliyor mu? Koş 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 adamım, koş adamım. Hadi bebeğim. Bak şimdi otomatik kapıyı nasıl açacağım ona bak. Köpeğim nerede? İlla ineceğim bir daha sen. Bin arabama. Köpek oğlu köpek.
Araba nasıl bitsin ya? Oha.
Bak böyle. Hadi gidelim. Bugün sadece köpeğimi gezdireceğim. Sadece.
FPS.
Evet abi hadi. Göreve gidelim. Görev nerede?
Striptiz kulübüne gidelim.
Striptease kulübüne gidelim. Akalım bu gece abi. Akalım. Bence öbür karaktere geçelim. %100 sevimiz var. Ondan devam edelim. Ondan devam edersek ondan devam etmiş oluruz. Arkadaşlar. Şimdi ben geçeyim. Siz bekleyin. 2 dakika bekleyin. 2 dakika değil hep saniye. Diğer karaktere geldik. Evet. Bu karakterimizin ismi ne?
Franklin.
Ne?
Franklin.
Franklin.
Hı.
Franklin. Biraz İngiliz aksanı konuş bakayım.
Nasıl olsa
Franklin. Türkçe'de Franklin ama İngilizce'de ne?
Franklin.
Franklin mi?
Franklin.
Abi düşüyoruz. Düşüyoruz abi. Düştük abi. Düşme. Patlama kafana gözünü kırarım. Hadi. Görev yapacağız hadi. He. Ha babam he. He.
Birazdan patlayacak.
Patlar mı diyorsun?
Evet.
Ben durdururum o zaman hacı bunu. Atla abi, atla abi, atla abi.
Atlayacağım orada.
Aşağı doğru yardırırım vallahi. Koş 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 koş.
Ağaçta yardırsana aşağıya.
He?
Ağaçta yardırsana.
Ne yapayım?
Ağaçta yardırsana.
<laughs>
Niye yürüyorsun? Oradan yürüyecek misin ciddi ciddi?
Ne yapacağım?
Araçla gideceksin.
Burada araç mı var oğlum?
Arkanda.
Oraya kadar daha gidemem şimdi.
<laughs> Buradan da gidemezsin şehre kadar.
Kusura bakma. Bence buradan helikopteri alayım abi.
Nerede alacağım?
Buradan. <laughs>
<laughs>
Ama helikopter hangisiydi? He?
Ben sana söyleyeceğim.
O ne lan? Üstümüzden bir şey geçti lan.
Hadi hadi.
Ha?
Geç, geç, geç. Hayır, yavaş. Yavaş ol dedi. Yok burada, burada.
Burada mı?
Burada. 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 Şurada.
Burada mı?
Hı.
Skylight. Bu nasıl bir helikopter lan böyle? Örümcek gibi. Ay.
O ne, o ne, ne? Hadi <laughs> ne sikim Sonic bir helikopterdir o.
İşimize yarıyor koçum.
Paraşüt var mı acaba?
Atlamam.
<laughs> Anlaman lazım.
Atlamam. Bir kere atladım öyle öldü.
Belki paraşütün vardır.
Ne vardır?
Paraşüt vardır belki kanka, deneyelim mi?
Nereden bileyim belki yoksa?
Belki varsa, yoksa şehirde de olacağım.
Ya yoksa?
Bir şey fark etmeyecek. Zaten şehre gidiyorum.
Allah Allah. Hadi abi nereyi soyuyoruz şimdi? Nereyi soyalım?
Bankayı.
Burada banka değil mi?
Galiba bilmiyorum orası neresi. İşaret.
Ne diyor kanka? 150 bin dolar kazanma şansımız var herhalde.
Galiba ben öyle bir şey var herhalde. Gidelim hadi.
Bence gidelim abi.
Hadi. Go go go.
Nasıl gideceğiz?
Geldin geldin, atla. Paraşütü aç da in.
Tabii canım oldu baba.
<laughs> O zaman iner aşağı oğlum.
Aa, iniş yeri var zaten lan. Altımızda oğlum zaten.
Ya iniş yeri o zaman.
Şimdi buraya doğru ineceğiz abi.
<laughs> Nasıl ineceksin buraya doğru?
Geri geri gitmeseydi iyiydi. Dön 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 dön.
İşin saçma tarafı bu aşağı inmiyor.
İniyor şimdi aşağı doğru iniyor işte.
Çok saçma bir şekilde iniyoruz. Döne döne etrafımıza iniyoruz.
Gerçekten de öyle ama.
<laughs> Gerçekten böyle etraflarına dönerek iniyorlar.
Ulan bu nasıl bir nezih bir iniş ya. Bu nasıl bir... Baban da mı pilot? Baban da mı pilot? İndi mi lan?
Hı.
Ya abi şunun nezihliği görür müsün? Görür müsün? Görür müsün?
Gördüm.
Vatan görür müsün?
Hı hı.
Şunu da ittiriverirsen gülüm. Düşme hayvan düşme.
Allah'ım ben niye sürekli düşüyorum ya?
Sen insan değilsin. Koş Franklin, koş Franklin, koş Franklin. Şimdi ne yapacağız baba?
Alacaksın eline bozukayı.
Yok lan almayın. Normal silah alayım bari hadi.
Orası değil.
Burası işte.
Sadece Trevor sat. Oğlum burası satın alınabilen bir yer ve Trevor alabiliyor sadece. Wow.
Hay babanın ben be. Kaşık kemiğine. Ne yapacağız abi?
O zaman nereye gidelim?
Bir yeri soymamız lazım. Buralar hep satılık yerler herhalde. Biz enayi gibi.
Soyma.
Bence görev seçelim abi. Ne dersin?
Yes, of course.
Bir banka soyma görevi.
Banka soyma görevi hangisi?
Hangisi?
Hangisi?